Hepinize günaydın. Bugün de menemen yiyoruz. Sen içmiyor musun? Bugün Mayıs'ın son günü, artık Haziran geliyor. Neydi? Haziran'da yaz başlar. Siz onu biliyor musunuz?
Haziran o yaz başlar, okullar biter.
Hayır. Neydi Nehir?
Bilmiyorum.
Size yok mu mevsimler şeyi?
Var.
Haziran'da yaz başlar, dağılır arkadaşlar.
Yok.
İlkokulda vardı, hatırlamıyorum.
İlkokulda da yok.
Vardı Nehir bize sus.
Hı hı.
Bugün çok negatif bir gün.
Bizim canım hocamız. Bugün 31 Mayıs.
Aylar ne çabuk geçiyor. Niye şekeri verir misin? Ozan sen de zeytini. Al. Ozan hayatında bir gün boyunca istediğin her şeyi yapabilecek olsaydın ne yapardın?
Sen mi? Sen yapacaksın.
Sen. Ne yapmak isterdin?
Bilgisayar alırım.
Evet.
Tablet, telefon, araba, martı, bir belediye başkanı.
Bunlar almak istediğin şeyler. Yapmak istediğin hiçbir şey yok mu?
Var. İnternet kafeye gitmek.
Allah <laughs> geçiyorlar. Bunları zaten normalde de yapabilirsin.
Yurt dışına gitmek.
Neyse sen soruyu anlamadım. Nehir sen?
Ne?
Ne yapardın?
Ha, ne yapardım?
Bir gün boyunca istediğim şeyleri.
Bir gün boyunca sana bir şans verecekler. İstediğin her şeyi yapabileceksin.
Zamana geri dönebilir miyiz?
Ya hayır. O zaman da.
O zaman da istediğim bir şeyi yapmak. Mesela yarın. Ne yapardım?
Söyleyebilir miyim?
<laughs> Parmak kaldırıyor.
Söyle Ozan.
Bekle Nehir konuşsun.
Dur söylesin.
Söyle.
Ekonomiyi yükseltmek.
Aha yaparsın.
Bir gün boyunca istediğim. Bizim tüm sınıf toplar ilkokul öğretmenimizin yanına giderdim. Bir geçmişi tazelerdik. Beşinci sınıfta bir hocamız vardı, çok iyi hatırlıyorum. Hediye Hoca. Onun yanına giderdik Ankara'ya.
Başka?
Başka? Pazar günü olsa LGS'den 500 tam puan alırdım.
Ben bunun okula geleceğim mi?
Hiç heyecanlı değiller. Ben ne yapardım? Soru.
Sen ne yapardın?
Derya Hoca'yı görmek.
Hayır. Ne?
Sen ne yapardın?
Derya Hoca'yı zaten görebilirim. Ben ne yapardım?
Gelsene. Bugün okula gelsene.
Bir dakika Ozan. Ben tüm sevdiğim insanların bir gün boyunca yapabilseydim eğer hepsinin bir arada olmasını isterdim. Ama tüm
Ya düşmanlarsa?
sevdiğim insanlar diyorum Nehir.
Tamam. Mesela Ozan'la ben düşmanım. Ama sen ikimizi de seviyorsun.
Ne alaka, ben şu an farklı bir şey konuşuyorum.
Mesela babaannem.
Ve tüm fotoğraflarımın bu zamana kadar çektirmiş olduğum silinen veyahut da bulamadığım tüm fotoğraflarımın elimde olmasını isterdim.
Mantıklı.
Benim kitabım.
Ya da kaybettiğim tabletimi bulmak.
Kaybettiğimi çaldırdığım mı?
Çaldırdı.
Geleceğim mi okula bugün?
Hayır, işim var işim. Saat 12 oldu.
Olsun. Tamam.
Evi süpüreceğim, bulaşık yıkayacağım. Geceye baktın mı, duruyor mu yerinde?
O bugün gidecek.
Ama git bugün demir al.
Ne, bence ben sofradayım.
Ağzımı açtım.
O zaman mutfak olunca mutfağa seni sokmayacağım.
Aa.
Yapma.
Niye?
Nehir. Seni de sokmayacağım.
Girerim ki bana ne?
Yani de var.
Sen uyuduğunda girerim.
Giremezsiniz.
Aynen giremem.
Buradan direkt gireceğim.
Ee?
Gireceğim, balkondan gireceğim. Balkonu kilitleyeceğim. Yani gelemeyeceksiniz.
Hı hı.
Tava reklamı. Çok iyi bir tava. Lütfen alın, aldırın.
Ali Duran.
Misafir geldiğinde
Ali Duran. Misafir gelir.
Misafir mutfağa mı gelecek?
evet, görmek için mesela anne tarafı.
Sigara içmeye. Hele hele anne tarafı.
Videodayım.
Heh.
Bu kansızlık yapıyordu değil mi?
Anne tarafını mı seviyorsun, baba tarafını mı?
Baba tarafı yok. Anne tarafı. Baba tarafı yok. Ha bak.
Ha? <laughs>
Anne tarafından sevmediğim bazı kişiler var.
Bir de çocuklarını sevmiyorum.
Ne? Ha?
Cesur, cesur.
Ne? Ozan ne oldu?
Ne diyorsun söyle.
Cesur diyorum. Cesur'u sevmiyorum.
O sevmemek değil.
Ben videodayım. Salak salak konuşma.
Kes buraları.
Cesur da sana bayılıyordu.
Bak.
Benim arkadaşımın bir tane yengesi varmış, tamam mı? Sarmaları, ay mantıyı kapatırken
Nehir sus. Yaptığını da gördüm. Annem videoyu izleyince ikinize de gösterir artık. Kendin kat. Ben katayım diye daha hızlı işliyor.
Açakçay.
Gece kulüp şeyin orada mı? Yerinde mi?
Okulda klima açıyorlar mı?
Açıyoruz biz.
Evet. Abi Ceren hocamız var, o açtırmıyor.
Ceren hocamız sağ olsun açtırmıyor. Diğer bütün hocalar açıyor ama Ceren Hoca açmıyor.
Ceren Hoca bu videoları izlese. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah şu an bir şey yerken beni izliyorsunuzdur.
Dertlerinizi yazın, dinleyelim.
Yoksa kesinlikle canınız menemen çekti. Menemen yapmaya kalkacaksınız.
Gelin ablam size yapsın. Fen lisesinde hiç tanımadığım insanlar var ha.
Gözümde oldu. Biri gelecek. Sen kitapları sağa sola at, ondan sonra kitap ara. Bak biberlerin hepsini bırakmışsın değil, tavayı kafana geçireceğim ha.
Yemeyeceğim ben. 10 dakika olmuş. 11 dakika olmuş.
Onlara doğru konuşma.
11 dakika. Niye? Pardon.
Dün dizi önerirken yarım kalmış. Birisi de yazmış önerir misin diye. Ben size Game of Thrones'u önermiştim. Biraz korkarak izlediğim bir filmdi. Diziydi. Pardon, film diyorum. Ama çok iyi.
Başka ben dizi önereyim mi?
Bir dakika dur. Ben bitireyim sonra sen ver. Sonra Netflix'te The Shannara diye bir dizi var. 3 sezon olması lazım.
Netflix'imiz yok.
Dışarıdan da izleyebilirler.
Ben izleyebilir miyim o filmi?
Evet. Sonra bir tane daha vardı. Bak ismini unuttum.
Netflix'te gerçekten çok güzel diziler var.
Ben söyleyeyim mi?
Bekle bir de bitireyim. Bir de şey var. Dışarıda izleyebileceğiniz Uyumsuz serisini izlemediyseniz mutlaka izleyin.
İlk bölümü ilk şey güzel, filmi güzel,
Hayır, hepsi çok güzel.
ikincisini izlemedim ama.
Ah.
O zaman ne yanlışlık veriyor. Sonra ne var? Alacakaranlığı zaten herkes biliyordur. Ben vampirli...
Labirent,
Hayır, Labirent güzel değil. Ben vampirli dizileri çok seviyorum. Filmleri.
sihirli mihirli.
Şey vardı bakın. Belki duymamışsınızdır. Frankenstein. Yanlış bilmiyorsam. O çok iyiydi. O film var ya, aşırı efsaneydi. Bir daha çıktı mı bilmiyorum.
Ne oldu ki o filmde? Spoiler verme tamam.
Sonra başka ne vardı? Sen söyle.
Bayan Peregrine'in Çocukları bir bölüm sadece. Bir de ben tam izlemedim. Editlerini gördüm sadece. Kurt filmi Teen Wolf. Ben izlemedim ama editlerini gördüm. Editleri ama çok güzeldi.
Şey de çok iyi.
Ne?
Yine Netflix'te iki dizi. Birisi bayağı uzun. Bayağı bayağı uzun. The 100. Tabii ya, okunuşu böyle değil, yazılışını okuyorum ben size. İngilizce seviyem. Birisi de The Rain. Rain'in ilk şeyi, ilk sezonu efsaneydi. Sonrasında biraz şey oldu ama ben sonuna kadar izledim. Mutlaka izleyin. Bir de şey vardı ya. Kurset miydi? Kurvet miydi? İzlediğim diziler birbiriyle bağlantılı gibi oldu gibiymiş mi gibi geliyor. Şu diziyi önermezsem olmaz. Into the Night konusunu anlatmak istiyorum. Sürekli batıya seyahat etmek zorundalar. Batıya gitmek zorundalar. Güneş insanlara zarar verdiği için öldürüyor yani.
Yakamoz 445.
Türkiye'de de Yakamoz bununla bağlantılı. Ama derseniz ki Gizem işte Yakamoz izlemeden o mu izlenir ya da onu izlemeden Yakamoz mu? Yakamoz'u ayrı izleyebilirsiniz. Yakamoz'u izledikten sonra da onu izleyebilirsiniz. Yani Türk bölümünde, Türk yapımında Daha detaylı yani olayların şeyi falan daha detaylı. Into the Night'ta sadece uçakla yolculuk yapıyorlar ve çok da detaylı değil. Birbirleri zaten son şeylerde bağlanmışlar.
Bağla, evet, uçak batıya gidiyordu.
Hı. Mutlaka izleyin.
Ya söyleyemedim, neyse. O uçak batıya gider filmi neydi?
Sen bitirdin mi?
Yok.
Sen bitirdin mi? Into the Night. Ama Yakamoz bayağı iyiydi.
Yakamoz çok güzel.
Yakamoz'u gerçekten bu kadar iyi yapacaklarını düşünmüyordum. Bayağı efsane yapmışlar. Ne?
Hani kendisi denizde kaldı da ölümünü bekledi ya.
O artık kafayı yediği için. Ne şu an spoiler veriyorsun.
Yo, sessiz konuştum.
Ben duyduysam
Onlar anlamamıştır ama.
böyle arkadaşlar, daha fazla öğrenmemi istediğiniz bir şeyler olursa
Sizi de önerin yorumlarda.
evet, siz de yorumlara önerin. Çünkü benim gibi sevenler vardı. Ben artık yayınlara biraz şey olduğum için izlemeye devam.
La Casa de Papel var. Ama onu bilmiyorum.
Ona başladım. Devam ettiremedim. Beni sarmadı. Beni hangi dizi sardı o tarzda? Vice a Vice var. Belki yanlış okuyorumdur. Bayağı iyiydi. Hani ben en çok Ramazan'da izleniyor zaten böyle şeyler.
Harry Potter.
Harry Potter'ı bilmeyen yoktur galiba. Öyle. Kendinize çok iyi bakın. Bugünkü şeyimizin sonuna geldik. Bu ayın son videosu da bu olsun arkadaşlar. Yarın Haziran. O zamana görüşürüz inşallah.
LGS'ye çok az kaldı.
Kendinize çok iyi bakın şimdiden. Bay bay. Gel koş, kapat, koş koş koş.
Netflix'çiler.